Bugün ölüm yıl dönümü olan Gazi Mustafa Kemal Atatürk 1905 yılından 1922 yılına kadar Suriye'den Libya'ya, Çanakkale'den Kafkaslara 17 farklı cephede savaşmıştır. Bu cephelerde düşmanla mücadele ederken idealini kurduğu eğitim ve bilim ordusunun inşası için de koşul şart, zaman mekan tanımaksızın çaba sarf etmiştir. Arkasında ise tüm dünyanın saygı duyduğu, bir asırdır dimdik ayakta duran ve ebed müddet ayakta duracak olan Türkiye Cumhuriyeti'ni bizlere emanet edip, maddi mirasını da Türk Dil Kurumu ve Türk Tarih Kurumu'na bağışlayarak aramızdan ayrılmıştır. Bu sebeple mazlum milletler için ilahi bir nefes kaynağı olan Anadolu topraklarının bizim gençliğimize ve eğitim camiasının omuzlarına yüklediği bir misyon vardır. O da şudur: yapacağımız iş her ne olursa olsun bahane üretme lüksüne sahip olamayacağımızdır. Çünkü bizim milletimiz hiçbir zaman bahane üretmemiştir. Bahane üretilseydi zaten memleketin dört bir tarafı işgal edilmiş denilebilirdi. Ordular terhis edilmiş, silah yok, cephane yok denilebilirdi. Hiçbiri denilmedi. Ancak şu denildi: geldikleri gibi giderler denildi. Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak denildi. Türk milletinin karakteri yüksektir. Türk milleti çalışkandır. Türk milleti zekidir denildi. Bize düşen Akif'in korkma nidasına didar olmaktır.
Bize düşen ateşten gömleği giymenin bedelinin ne olduğunu idrak etmektir. Bize düşen gençliğe hitabeye kulak vermek ve üzerine bastığımız bu topraklar vatan olsun diye, bu insan topluluğu daima millet olsun diye yapılan fedakarlıkları, ödenen bedelleri unutmamaktır. Bu hissiyatla aramızdan ayrılışının 87. yıl dönümünde Devlet-i Aliye'nin genç paşası, Millet Meclisimizin ilk başkanı, Milli Mücadele Orduları Gazi Başkomutanı, Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk başta olmak üzere aramızdan ayrılan tüm devlet büyüklerimizin, milli mücadelemizin 106 kahraman komutanının, aziz şehitlerimizin, kahraman Türk ordusunun, Türk kadınının aziz hatırasına saygıyla, minnetle, şükranla ithaf olunur. Ruhunuz şad olsun, arz ederim.
Ateşi ve acıyı gördük. Ateşi ve acıyı gördük. Ateşi ve acıyı gördük. Ateşi ve acıyı gördük.
Hastane önünde incir ağacı, annem ağacı. Doktor bulamadı bana ilacı, annem ilacı. Doktor bulamadı bana ilacı, annem ilacı. Baştabip geliyor zehirden acı, annem vay acı. Garip kaldım, yüreğime dert oldu, annem dert oldu. Ellerin vatanı da bana yurt oldu, annem yurt oldu.
Mezarımı kazın bayıra düze, annem vay düze. Yönünü çevirin sıladan yüze, annem vay yüze. Yönünü çevirin sıladan yüze, annem vay yüze. Benden selam söylen sevdiğimize, sevdiğimize.
Ben size perişanlık vaat ediyorum. Ben size ölüm vaat ediyorum, ölüm. Ben Yarbay Mustafa Kemal. Baba evindeki ocağınız sönmesin diye size zafer vaat ediyorum. Düveli muazzamın geleceği varsa göreceği de var diyorum. Siz de benimle var olur musunuz? Hayır! Duyamadım asker! Hayır! Benimle yürür müsünüz? Yürürüz! Ölüme! Ölüme! Zafere! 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 Gazamız mübarek olsun. Amin!
Ajans Erzincan şimdi cebinizde. Hemen indir. Önce sen öğren. Kolay kullanım. Sade ve şık tasarımıyla haberlere kolay ulaşmanın adresi Ajans Erzincan. Cebiniz kadar yakınız. Ajans Erzincan'ı indirin. Erzincan'dan haberiniz olsun.